Melek Anne'nin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün güzel karalahana sarması yapacağız. Öncelikle tenceremin içine bir tane kuru soğanımı doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Ve hafif şunları bir kavuralım arkadaşlar. Çok kavurmayacağız. Soğanımız hafif bir kavurduktan sonra sırayla inşallah malzemelerini bırakacağız. Evet, çok karış. Ben soğanı çok fazla kavurmuyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımı. Onu da bıraktım. Onu da şöyle hafif soğanımızla kavuruyorum. Evet, soğanımı ve salçalarımı hafif böyle bir kavuruyorum. Karabiber, kırmızı biber e, ve nane istediğiniz kadar. Damak zevkinize göre acı seviyorsanız daha fazla. Onları da kattım. Evet, yıkamış olduğum dolu dolu bir buçuk bardak pirinç. Onu da ilave ettim. Ve en önemlisi dondurulmuş bir su bardağı mısır arkadaşlar. Harika bir lezzet veriyor karalahana dolmasına. Onu da kattım. Şöyle hafif bir kavuruyorum. Evet arkadaşlarım, kıymamı da karıştırdım. Onu da şöyle güzel kavuruyorum. Tuzunu bırakıyorum. Ve bir su bardağı domates suyu. Eğer yoksa siz domates rendeleyebilirsiniz ama eğer domatesi benim gibi konserve değilse önce domatesi salçayla beraber kavurmanız lazım. Benim domates sosum pişmiş olduğu için sonradan bıraktım içine. Şöyle karıştırıyorum. Gerçekten deneyin arkadaşlar. Harika oluyor.
Evet, güzelce ne kavurdum arkadaşlar. üç dört dakika. Bir su bardağı da suyu ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Altını kısacağım. Şöyle iki üç dakika demleyeceğim. Daha sonra sarmaya başlayacağım inşallah. Şimdi altını kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. Evet, kaynadı. Altını kıstım. Şöyle bir iki dalda maydanoz, dereotu, onu da kattım. Kapağını kapatıyorum şimdi arkadaşlar. Fazla değil. Bir beş dakika demleyeceğim. Daha sonra sarmaya inşallah başlayacağız. Evet arkadaşlarım, artık sarmamızı sarmaya başlayalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika. Şurada da karalahanalarımızı haşladık ve sarmaya başlıyoruz inşallah. Evet arkadaşlarım, güzel karıştırdım. Lütfen bir kere de mısırlı deneyin. Harika oluyor. Kara lahanamızı koyduk. Bıçakla şöyle kestim. Bakın şu damarını çıkarttım. Bu damarını mutlaka almamız lazım. Ve ikiye böldüm lahanalarımızı. Şimdi içlerine harcını bırakayım. Sarmaya başlayayım. Evet, içimizi bıraktık. Şöyle iki ucunu birleştiriyorum arkadaşlar. Şu anda yalnız olduğum için biraz zor oluyor. Sonra burasını alacağım. Evet, ucunu katladım ve lahanalarımı böyle sarıyorum. Bakın. Hepsini böyle saracağım. İç harcımızdan bırakıyorum. Çok doldurmuyorum. Aslında biraz et böyle içini doldurup içini fazla doldurduğum zaman bazen çok lezzetli oluyor. Şöyle içini bıraktım. Şu ucunu katladım. Daha sonra diğer ucunu katladım. Sonra buradan katlayacağım arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu anda biraz zorluk çekiyorum ama bakın şöyle çok sıkmadan lahanalarımızı bırakıyoruz. Arkadaşlar ben bir taraftan sarıyorum. Deniz uyandı. Bana bir yardım ediyor şu anda. İçten bıraktım. Damarları ben varsa dediğim gibi çıkartabilirsiniz. Benim kara lahanam çok inceydi. Şöyle koydum bakın. Gerçekten taptazeydi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi lütfen mısırlı deneyin. Önce şurasını koydum. İki kenarını aldım. Şöyle kapattım. Lahananın büyüklüğüne küçüklüğüne göre sarıyoruz. Böyle saracağım hepsini. Evet arkadaşlarım, bakın lahanalarımı hazırladım. Saplarını çöpe atmıyorum. Şöyle tenceremin dibine koyuyorum ki daha güzel pişsin ve yapışmasın. Daha lezzetli olsun diye. Daha sonra lahanalarımı diziyorum şöyle. Çok sıkıştırmadan. Bakın şöyle dizdim. Az yukarıdan çek, elim çok şey gösteriyor anneciğim. Evet, kara lahanalarım hazır. Şimdi suyunu ve yağını, salçasını verelim ve ocağımıza alalım. Evet arkadaşlarım, şurada yarım çay bardağı sıvı yağ, biber salçam ve tuzum var. Şöyle ezdim. Çok ezmedim. Yağı seviyor çünkü karalahana. Bir bardak da sıcak suyumuzu bıraktık. Şöyle karıştıralım. Ve karalahanamızın üzerine bırakalım. Suyunu arada kontrol edelim. Bence şu anda bir çay, yarım çay bardağı su daha ilave edeceğim. Bir saniye su alayım. Şöyle yarım çay bardağı su daha bıraktım. Bu yeterli arkadaşlar. Çok fazla katmaya gerek yok. Evet, şimdi bunu ocağımıza alacağız. Önce kaynayacak. Daha sonra altını kısacağız. E, yaklaşık bir on beş dakika pişireceğiz. Daha sonra servisine geçeceğiz inşallah. Evet arkadaşlarım, güzelce karalahana sarmalarım hazır. Bakar mısınız? Şimdi biz güzel bir servis yapalım.
Evet arkadaşlarım, muhteşem, gerçekten harika. Mısırla lütfen deneyin. Karalahana sarmalarımız hazır. Ben şöyle güzelcene sarımsaklı yoğurt yaptım. Şöyle üstüne bolcana sarımsaklı yoğurdu da dökelim. Umarım beğendiniz. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Ee, izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.